Şey.
İvana Hanımcığım.
Donatella mı? Ayşenur mu?
<chuckles>
Ay ne kadar güzel e, şeyde jest. Bütün kızlara eve davet etmek, ağırlamak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Aferin sana.
Belki buradaki, eee, gerginlik bir nebze olsa azalır, dışarıda başka insanlar olabiliriz diye, eee, denedim ama diğer arkadaşlarımı gerçekten içten tanıma fırsatı edindim. Bazıları hakkında fikrim değişti. Bazıları hakkında samimiydim, ben dama daha samimi olabildim şu an.
Evet.
İyi de kattı, kötü de kattı ama olur böyle şeyler. Risk aldım kombinlerimde yaptığım gibi.
Ama yok, bence risk almadın, doğrusunu yaptın. E, kendine ne kadar barışık olduğunu da belirtiyorsun böyle bu jestler, böyle bir davet e, ederken kızları. E, ve e, sana kaldı.
Evet.
Yani kime güveneceksin, kime güvenmeyeceksin.
Evet.
Bir belki küçük böyle e, temizlik yaptın olabilir.
<chuckles> Kesinlikle.
Şimdi e, ben senin tarzının <clears throat> iki bin ne zaman başladık biz bu yarışmaya? Ne zaman yarıştın? iki bin on beşte.
Eee, All Star iki bin on beşti ama ben ilk sizinle bu tarz benim de iki bin on bir, iki, iki bin on iki.
Bir üç sene neredeyse tarzının takip ediyorum, biliyorum ve e, Ayşenur'un tarzı belli bir çizgi var. Ee, senindeki bir yardım alabileceğini ve alıyordun ya da alıyorsun, hiçbir zaman da aklına bile geçmedi. Bu kadar sene seni e, takip ederken ve tarzını izlerken, büyürken çiçek gibi.
En iyi siz bilirsiniz.
Aynen öyle. Ondan dolayı bu konusunda hiçbir şüphem yok. Ee, ve uzatmak gerek yok düşünüyorum.